<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben X. Sadece X. Bugün sizlerle birlikte Brokhaven'a gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Güncelleme metro gördüğünüz gibi. Burada metroda bir tane böyle çöp kutumuz var. Onun dışında buraya şöyle bir harita koymuşlar. Ve böyle bir de görünüşü var metronun. Girelim içeriye bakalım. Ben de sizle beraber görüyorum burayı. Evet, oturma kabinleri. Oturuyoruz. Ve ömrümüzü burada geçiriyoruz. Neyse, girelim içeri. Oo, gülüyor. Hocam ben şimdi ağaçlık. O gideceğimiz yeri seçiyoruz. O çok iyi. Ayağa kalksam ne olur? Bir şey olmuyor. Burada şey mi açık? TV. O gidiyor <laughs> valla. Metroyu ben sürüyorum. Abi çok iyi. Kapıyı açabiliyoruz mu lan? Like Madison diye bir yere geldik. Bu nereymiş? Oha, ağaçlık alana tıkladım. Ağaçlık alana geldik. Metro var. Üf ya tabak be. Üf be. Aa, çok iyiymiş. Şu içeri girelim. Baksanıza her şey var ya. Hoppala. Arkadaşlar çok iyi. Işığı açarım. Nereye gidelim arkadaşlar? Havalimanına gidelim. O biri de geldi havalimanından. Kardeş senin yolculuk nere? Ha, geldi.
Bakalım. Havalimanı demiştim ben ama. Havalimanına yakın mı ki bula? Durun bir bakarım. Skuterımı alayım. Hemen tekerlekli sandalyeye ineyim. Yakın değilmiş. Yok, o kadar iyi bir yolculuk değil. No no. Hemen havalimanını mı tıklamadım acaba? Durun da gezerim bakarım. Aa, ben şimdi havalimanındayım. Havalimanını tıklayamıyorum. Kanal tacını tıklayarım. Gidiyoruz vallahi. Güzelmiş ha metro, ben bunu sevdim. Şöyle bir metroyu inceleyelim istiyorum. Burası boş, evet. Bunlar koltuklar zaten gördüğümüz alan. Bu kaptanın kabini. Konulama lan. Oo, güzel gözüküyor. Ben metrodayken hep cama yapışıp izlerim bunu öyle. Yalnız bir şey diyeceğim. Bak. Şimdi diyelim soyguncuyuz. Olmuşuz. Soyguna gelmişiz diyelim. Tamam mı? Böyle kapatıyorsun ışığı. Kapatır adam ışığı burada. Çeker herkesi buraya. Para yoksa öf. <laughs> Ne yolculukmuş be ya. Ha, geldik. Oo, bu kırmızı. Ateş ediyorum. Yalnız ışığı kapatıp açabiliyorum. Evet, çıkalım. Ve kral taçlı yerde bulaymış.
Abone olun. Evet, gidiyoruz Üsküdar'a. Şimdi nereye gidelim? Kaptan kabini neredeydi ya? Şuradaydı. Oo, ben bunun içinde. Bunun içinde parti verebilirsiniz. Hadi bunun içinde parti verelim. Parti verilir lan bunun içinde. Bomba. Treni patlatacağım. Ne biçim bir yer oldu. Buraya kamplayalım. Kardeşim biz buraya kamplayalım, yorumumuz uzun. <laughs> Bu ne lan? Dur yolu belleyelim de. Yolumuz neresi? Kardeşim nereye bırakayım seni? Hemen merkeze ayarlıyorum kardeşim. Bas gaza bas. Her yere çadır soksam ben böyle. Partilenir lan burada. Hadi lakın lan. Manyağım ben. Nasıl bir yere çevirdim ya. Burada oturup yemek de yenilebilir.
Hadi etrafı ıslatırım. Su yok ki içinde. Arkadaşlar yangın var. Yangın var. Kanki evet, ben tren garındayım. <laughs> Kamerayla hemen inerim, bitmek bilmeyen şu yolculuktan. Evet. Ya nasıl bir şeydi bu ya? Ben burayı kamp alanına çevireyim. Baksanıza. Tıkayım mı lan şunu? Evet arkadaşlar, artık geçemezsiniz. Yasak kardeşim. İçeriden kamerayla çıkıyordum ve evet, videonun ilk geldiğimiz yeri. Bombe. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.